Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni bir Grand Truck Simulator videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Grand Truck Simulator 2'nin hakkında size ufak taktikler vererek sizi kısa zamanda zengin edeceğim. Benim kullandığım taktikler, bizzat denemiş olduğum taktikler. Videolarıma zaten bakıyorsanız ne kadar hızlı, ne kadar çabuk para kazandığımı görüyorsunuz. Bu videoyu izledikten sonra eminim sizler de iyi paralar kazanacaksınız arkadaşlar. Ve tırlarınızı tamir edeceksiniz ya da yeni tırlar alacaksınız, daha da büyüyeceksiniz falan filan derken iyi paralar kazanacaksınız arkadaşlar. Taktikler adım adım vereceğim. Tam benim verdiklerimi yapın. Gerisine karışmayın. Birincisi, hiç arabanız yoksa ilk aldığınız araba her zaman sıfır olsun. İkinci araba sakın ilk başta almayın. Sıfır araç alın. Ve önerdiğim araç ya 40 ayak alabilirsiniz ama bunda iyi para vermiyor. Ya Mercedes, Actros ya da Kenworth. Bunlar hızlı araçlar ve bunlar size yakıt tasarrufu falan sağlayacaktır arkadaşlar. Ondan sonra şey alırsınız. Ve aracı aldıktan sonra da kendinize bir tane Dorse alın. Dorse aldığınızda size daha iyi paralar veriyor. Benim önceki Dorsem buydu arkadaşlar ve bununla 33 binlik işe gittim hatırlıyorum. Kaç tane 30 binlik de işe gittim. Tabi bunlar bonus falan da var da. Kısa yollara bir seferliğine gittim. Ve iyi paralar kazandım arkadaşlar. Bu dorseyi ikinci el, birinci el falan almanız çok da önemli değil aslında. Lastik en kötü patlar, onu da değiştirirsiniz. Fazla bir şey değil. Vereceğim önerilerin arasında da şunlar var aslında. Görüyorsunuz, kendi aracınız olduğu zaman size inanılmaz derecede yüksek paralar veriyor. Özellikle hem kendi aracınız hem de kendi dorseniz varsa bayağı bir karlısınız. Yani kısa sürece zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla sizin elinizde. Dediğim gibi ilk başta sakın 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 ikinci el araç almayın. Çünkü sizden sıfır araç fiyatını çıkaracaktır o araç. Eğer uzun yoldan sıkılıyorsanız böyle kısa yollara gidersiniz. 10 binlik, 8 binlik kısa yollar ve hızlı yollar olur. Dorse alırsanız yine karlısınız. Sakın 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 ikinci el almayın. Birinci arabanız var mı? O zaman ikinci el alabilirsiniz. Yani bir tane arabanız var ve o sıfır. Ben ikinci arabayı almayı düşünüyorum. O zaman ikinci el alabilirsin. O zaman sorun yok. Çünkü bir tane her zaman seni kurtarabilecek bir araç var. Ve bir tane araç alın ve her zaman sizi kurtarabilsin arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir tane şirkete para toplayıp bir araç almayın. Diğer yönden bonus izleyin. Bol, bol işte buraya bastığınızda görüyorsunuz para bonusu. Bunu izlediğinizde reklam geliyor ve sonra size iyi para veriyor aslında.
Özellikle 20 binlik 30 binlik işlere gittiğinizde baya baya iyi para veriyor. Uçuyor yani. Bu bonusları yapın arkadaşlar. İşte mazot alma. Mesela mazot alırken deponun sonuna kadar bitsin. Ondan sonra gidin bu bonustan mazot alın. Daha uygun fiyata geliyor. Fazla bir şey fark etmiyor ama işte depo çok dolduğu için biraz rahatlama veriyor arkadaşlar. Bunları yapın. Geç kalabilirsiniz ya da süre bonus falan var. Geç kalabilirsiniz falan filan. Bunları yapın arkadaşlar. Çekiciyi de yapabilirsiniz. Eğer çekici falan kullanıyorsanız, yani kaza anında çekici kullanıyorsanız bunları da yapabilirsiniz. Fazla gerçi çekici olay değil de en önemlisi hem fiyat hem de mazot için olan arkadaşlar. Bunların ikisini fullleyin. Dediğim gibi eğer sıkılıyorsanız kısa seferlere gidin ve en önemlisi arkadaşlar sakın ama sakın ikinci el araç almayın. Ucuz diye kanarsınız, alırsınız, sonra başınıza bela olur. Durduk yere para biriktirirsiniz. Sıfır alın bir tane abi, ne gerek var ikinci el hemen. Bir tane sıfır al, beklesin orada, sonra ikinci el alırsın. Önerdiğim dorse bu. Benim kullandığım dorse, büyük işlere gittim. Bu kadar arkadaşlar. Siz de umarım iyi paralar kazanıp zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Like'a değer bir video bence. Kendinize iyi bakın.